Bakara iki yüz otuza bakıyoruz. Aynı boşanma şeyi devam ediyor. üç beş ayetten beri boşanma birinci diyor. Yine aynı şey devam ediyor. Bakalım. Ee, evet, talak demiş, helal demiş. Hmm, evet. Bakalım nasıl meal vermişler. Eğer boşanmayı üçüncü celsede gerçekleş-, gerçekleştirirse demiş. Ya bu celse dedi yani, yani Türkçe'de celse diye demiyoruz ona. Celse başka bir şey. Bu üçüncü talak. Yani bir kere olmuş, geri dönmüşler. İkinci de olmuş, geri dönmüşler. E, üçüncü de diyelim gerçekleşirse ondan sonra kadın bir başkası ile evlenmedikçe demiş. Bir başkası ile evlenmedikçe erkeğin onu alması kendisine helal olmaz demiş. Yani tekrar evlenmesi helal olmaz. İkinci kocası da onu boşarsa Allah'ın sınırlarını koruyacaklarına inandıkları takdirde eski karı kocanın yeniden evlenmelerinde bir sakınca yoktur demiş. Yani günah yoktur demiş, sakınca yoktur demiş. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır demiş. Öğrenmek isteyenler için açıklıyor demiş. Evet. Erkek onu eşini üçüncü kez boşarsa demiş bu da. Ondan sonra kadın bir başka eşle evleninceye kadar onu alması kendisine helal olmaz. Üçüncü kez boşarsa tekrar kendisinin alması helal olmaz. Başka eşle evleninceye kadar. Bu kişi yani ikinci eş de onu boşarsa her iki tarafta Allah'ın sınırlarını koruyacaklarına inandıkları takdirde yeniden evlenmelerinde herhangi bir vebal yoktur demiş. Bu ayet üç aylık boşanma süresi sonunda aylık üç aylık boşanma süresi sonunda diyor.
üç ay süren bir süreçte hakim kararıyla boşanan kadın demiş. Ancak bir başka evlilik yap, o eşinden de hakim kararıyla resmen boşandıktan sonra ilk eşiyle evlenebilir demiş. Ya bu bununla alakalı bir şey değil ki ya. Ya bu birinci talak, ikinci talak illa üç ayda olması gerekmiyor ki. Belki beş senede olacak bu. on senede olacak. Yani üç ayda olacak diye bir şey yok ki. üç aylık boşanma süreci diyor. üç aylık boşanma sürecinin sonunda birinci talak oluyor. Birinci talağın sonunda da aynı eş e, karısı yani eski karısıyla evlenebiliyor. Ben öyle biliyorum. Kadını yine üçüncü kez boşarsa demiş, kadın başka birisiyle evlenmedikçe ona bundan sonra helal olmaz demiş. Üçüncü kez boşarsa. Öteki adam da kadını boşarsa demiş, Allah'ın yasasını göz, göze tekrar birbirine dönmelerine bir sakınca yoktur demiş. Bu Allah'ın yasasıdır demiş. Ya ne alakası var? Neyi kurumsallaştı? Hülleyi, hülleyi caiz gören mi var? Herkes hülleye haram demiş zaten. Aa burada tefsirde yazıyor. Adam anlatmış. Hülle yapana Allah lanet etsin demiş. Burada Allah'ım ya Rabbim ya. Kim helal diyor buna? Helal diyen yok ki zaten. Yine de karısını boşarsa karısı başka bir evlen artık kendisine helal olmaz diyor. İkinci koca da onu boşarsa ve her ikisi de Allah'ın koyduğu yasalara uyacaklarını umut ederlerse birbirlerine dönmelerinde bir sakınca yoktur demiş. Erkek karısını tekrar üçüncü defa boşarsa kadın bir başka eşle evleninceye kadar ona helal olmaz demiş. Erkek üçüncü ve son boşama hakkında kullanmış olur. O eşi de onu boşarsa o zaman Allah'ın koyduğu sınırları dönmelerinde bir günah olmaz demiş. Yine boşarsa demiş. Üçüncü kez boşanırlarsa biçiminde yazı, ikinci kez boşanan kadının yeniden evlenmesi. E bunu niye yazdın? Bu Ali Rıza Safa, sen bunu buraya niye yazdın?
Ee, kadını boşarsa demiş, bu kadın bir başka erkekle evlenme kendisine helal olmaz demiş. Erkek de onu boşarsa demiş, bir günah yoktur demiş. Bütün bunların ardından erkek kadını boşarsa artık bundan sonra başka bir eşle nikahlanıncaya kadar ilk erkeğe helal olmaz demiş. İkinci erkek kadını boşadığında boşanan kadınla ilk erkek birbirine dönmelerinde bir sakınca yoktur demiş. Yine üçüncü defa boşarsa demiş, başka nikah helal olmaz demiş. İkisi için de günah yoktur demiş. Kadını boşarsa demiş, evlenmedikçe helal olmaz demiş. Günah yoktur demiş. Üçüncü defa boşarsa demiş, başka kocayla nikahlanmadıkça ona helal olmaz. Nikah demiş, kocaya demiş. Başka kocaya nikahlan. Evet. Erkek yine boşarsa demiş, artık bundan sonra başka bir kocaya varmadan kendisine helal olmaz. Yani bir önceki ayette iki kere boşamıştı. Burada da bir daha boşarsa diyor, üçüncü defa diyor. Bir daha helal olmaz diyor. Başkasıyla evlenecek diyor. O da boşarsa diyor. O vardığı adam da boşarsa diyor, tekrar diyor dönmesinde bir günah yoktur diyor. Başka koca nikahlama helal olmaz diyor. Günah yoktur diyor. Tamam. Kadın kendinden başka bir ere nikahlanıp varıncaya kadar ona helal olmaz diyor. Evet. Evet, aynı şeyler. Tekrar boşarsa demiş, üçüncü defa artık ona helal olmaz demiş. Evet. Üçüncü kez boşarsa demiş, helal olmaz demiş. Üçüncü defa boşarsa demiş, fiili evlilik gerçekleşmedikçe meşru olmaz demiş. Ee, öbürü de boşarsa demiş, e, evlenmelerinde beis yoktur demiş.
Üçüncü defa boşarsa demiş. Tamam, aynı şeyler. Ya abi sen bunu ayetin arasına niye yazıyorsun ya? Bunu açıklamaya yaz. Rici talak bilmem ne, bunları açıklamaya yaz. Ayetin arasına niye yazıyorsun sen bunları? Ya bunlar ayette böyle bir şey yazmıyor. Evlenmeden bir daha kadını alamaz demiş. Günah yoktur demiş. Ya bunlar şimdi karışık işler, o yüzden. Üçüncü celsede demiş, okumuştuk zaten. Temizlik bir defa daha boşarsa demiş, helal olmaz demiş. Tamam. Evlenme helal olmaz demiş. Sakınca yoktur demiş. Üçüncü defa boşarsa demiş, başka bir erkekle evlenmedikçe onu alması helal olmaz demiş. Aynı şeyler. Karısı evlenmedikçe helal olmaz demiş. Kadın demiş, varıncaya kadar demiş. Evet, burada zannetme kelimesini kullanmış. Allah'ın sınırlarını ayakta tutacaklarını zannederlerse, evet. Ayette zannederse diyor. Zannettikleri takdirde diyor. Gözetebileceklerine inanıyorlarsa, bu da inanıyorsa diye çevirmiş. Ya inanmıyorsa zaten niye evlensin? Yani baştan öyle inanıyorsun ki evleniyorsun. Ee, ama bir önceki ayette inanıyorsan demiyordu. Korkarsan diyordu.
Orada korkarsan diyordu, burada zannedersen diyor. Nerede kaldık biz? Ee, yine boşarsa demiş, kestirecek, kestirecek olursa demiş bu da. Zannederlerse iddet çıktıktan sonra tekrar evlenmelerinde her iki hakkında bir vebal yoktur demiş. Boş erkekle evlenmesi helal olmaz demiş. Kocanın dönmeli bir günah yoktur demiş. Üç boşamayı bir anda yapmayı zorlaştıran bir kuraldır. Zaten üç boşama demiş. Evet, neyse geçiyorum. İnandıkları takdirde demiş dönmelerine bir engel yoktur demiş bu da. Günah yoktur'a engel demiş. Yani bu günah manasında engel demiş burada. Bir, bir dönmelerine ikisi günah yoktur demiş. Evet, günah yoktur demiş. Ee, bağlı kalacaklarına söz verirlerse demiş bu da. Yani ne söz verecekler? Baştan evlen, baştan söz verselerdi. Yani birinci kez evlendiklerinde söz verselerdi o zaman boşanmasalardı. Söz vermeyle oluyor mu o iş? Evet. Onu boşarsa demiş vebal yoktur demiş. Gözeteceklerine inanırlarsa demiş günah yoktur demiş. Düşünmeleri şartıyla demiş bu da. Düşünmeleri şartıyla günah yoktur. E adam düşünüyor ki evlenecek. Baştan düşünüyor da sonra öyle oluyor mu o iş? Dönmelerinde bir günah yoktur demiş. Kanaatindeyseler demiş. Evet. Koruyacaklarına güvendikleri takdirde demiş. İnandıkları takdirde demiş. Evet, zannettikleri takdirde demiş. Yerine getireceklerine inanırlarsa demiş. İnandıkları takdirde demiş. Kanaatine varırlarsa demiş. Koruyacaklarını zannederlerse demiş. Gözetecekler kanısındayseler demiş. Koruyabileceklerini düşünürlerse demiş. Evet, hemen hemen aynı, aynı manayı vermişler.